Sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi birinci İnönü Muharebesi'nin sonuçları arasında yer almaz? Küçük bir şifre vermiştim sizlere. Klasikleşmiş bir şifre. Bu bir sıralama değildir. Şifremizin adı milattır. Hatta özellikle bu şifreyi veriyorum ki sonraki sorularda takılmayın. İstiklal Marşı'nın kabulü milli marş olarak kabul edildi. Londra Konferansı'na katılım sağlandı ve itilaflar yavaş yavaş Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanımaya başladılar. Moskova Antlaşması S S C B ile imzalandı. Büyük bir müttefik kazanıldı. Doğru. Bunu da aldık. Hocam A ile T kaldı. A Afganistan ile Afganistan. Afganistan ile dostluk mücadelesi, e, dostluk antlaşmasıdır. Peki hocam hangisi oluyor? Tekalif-i Milliye mi, Teşkilat-ı Esasiye mi? Devlet yeni kurulduğu için bu Teşkilat-ı Esasiye olur. Yani ilk anayasa olur değerli arkadaşlar. Peki hocam Tekalif-i Milliye ne oluyor? İşte burada düşmemeniz için Tekalif-i Milliye emirlerini şıkların arasına ekledik. Tekalif-i Milliye emirleri Eskişehir Kütahya Savaşları'ndan sonra Başkomutan Mustafa Kemal tarafından çıkarılmıştır. Amaç ne? Ordunun ihtiyacını